Kah işli, kah oyalı, kah sade, kah boyalı. Pabucum dama atıldı, kağıt mendil çıkalı. Ah ah sevgili Gülberenk çocukları. Sözlerimden de anlaşılacağı gibi biraz dertli, biraz sitemliyim. Şimdi hem bunun sebebini izah edeyim hem de sizlere biraz kendimden bahsedeyim. Lakin sitem edeyim derken söylemeyi unuttum galiba. Bendeniz Mendil. Türk kültüründe tarihimiz Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine dayanır. O yıllarda insanlar bizi ipek veya keten iplikle işler, gündelik vazifelerimizin yanı sıra sembol ya da süs eşyası olarak da kullanırlardı. Kendine has manalar içeren çeşitlerimiz halen Topkapı Sarayı Müzesi'nde sergilenmekte olup şöyle gruplanmaktadır. Burun ve ter mendili, matem mendili, enfiye ve merasim mendili. Sizlere çok şaşıracağınız bir şey söyleyeyim mi? Yıllar evvel biz, şimdiki insanların dijital ortamda hislerini ifade etmek için kullandıkları emojiler gibiydik. Mendil sallamanın, mendili burna götürmenin veya yere atmanın hep bir manası vardı. Farklı renklerimiz farklı mesajlar verirdi. Mesela kırmızı mendil, seni bütün varlığımla seviyorum manasına gelirdi. Yeşil mendil ise mektup gönderdim, cevap bekliyorum demekti. Bir zamanlar şiirlere, türkülere, şarkılara konu olurduk. İnsanlar değerimizi bilip bizi yanlarından ayırmaz, çeşitli işlemelerle kıymetlendirip sevdiklerine hediye ederlerdi. Ne yazık ki o mesut günler geride kaldı. Gel zaman git zaman insanlar ve alışkanlıkları değişmeye başladı. Kullanat diye bir şey çıktı. Pamuktan, ketenden ve sıhhate uygun daha nice kumaştan üretilip uzun müddet kullanılan mendillerin yerini kimyasal içerikli, cildi tahriş eden ıslak mendiller, bir kez kullanılıp atılan, üstelik hiçbir mesaj ve mana içermeyen kağıttan üretilmiş peçeteler aldı. Vefa rafa kaldırıldı. Gelgeç sevdalar, günübirlik duygular ön plana çıktı. Estetikten, zarafetten uzak bu yeni ürünler herkes tarafından kabul görünce bizler bir kenara kaldırıldık ve çok mahzun olduk. Çünkü insanlar şunu unuttular. Mendil demek, bayramlarda içine para veya şeker konulan şey demek. Mendil demek, alın terini silmek, gözyaşlarını kurulamak için kullanılan, vedalaşırken gidenin ardından sallanan şey demek. Mendil demek, kırığı ve yarayı sarmaya yarayan, unutmamak için ucu düğümlenen, utanılınca ardına saklanılan şey demek.
Asılı mendil demek, gönüllerin dili demek. Şunları da söylemeden edemeyeceğim. Neyse ki bugünlerde içim yeniden heyecanla ve ümitle coşuyor. Çünkü hikayemi anlatmak için geldiğim Gülberenk'te gördüklerim beni tekrar sevinçle dolduruyor. Burada hala kenarları iğne oyalı kumaş mendiller bulunuyor. Üstelik her biri tekrar tekrar kullanılıyor. Kirlendiklerinde yıkanıp ütüleniyor. Nasıl sevinmeyeyim? Gördüm ki Gülberenk'te değerler sadece yad edilmiyor, yaşanıyor. Eğer siz de günümüzde kaybolmaya yüz tutmuş yüce değerlerimizi sevgiyle kucaklamak, kardeşliği, vefayı ve huzuru tatmak isterseniz vakit kaybetmeden Gülberenk'e geliniz. Şimdi bana müsaade. Gideyim de zarif arkadaşlarımla biraz hasret gidereyim.